Yani biz etrafımızda görüyoruz. Arabada geçen gidiyorduk. 13-14 yaşındaki kız çocuğu yani gözlerinden belli. Kristal içmiş ve üzerimize üzerimize arabanın üzerine üzerine geliyor. Üzerimize üzerimize geldi ve biz anladık yani o kristal kullanıyor o kız. Yine kristalin geçen senelerde çok güzel bir genç vardı. Mescide gelip sohbetlere katılan, değil mi? Kristale düştüğünden dolayı ne yapmıştı? Sadaka kutusunu çalabilecek kapasiteye gelmişti. Ve Müslümanlar o öfkeyle onu yakaladığında bana dediler ki mescitten sadaka kutusunu çalmış falan kişi diye. Biz şaşırmış durumdayız hocam ve öfkeliyiz, çok öfkeliyiz. Ben dedim ki sakın ellemeyin. Sakın ellemeyin ve ona deyin ki neden böyle yaptın? Bunun sebebini öğrendikten sonra 50 TL de cebine para koyun ve gönderin. O 50 TL ona yeter. Yani onun utanması için ona yeter. Onun çok geniş bir şekilde düşünmesi için ona yeter. Benim maksadım buydu yani. Yoksa onun 50 TL'ye ihtiyacı var veya ondan değildi. Çünkü orada kaba kuvvet kullanmak veya onun moduna girmek bizim için yakışık bir durum olmazdı. Yani öyle güzel bir çocuk, güzel bir insan değil mi? Daha dün Müslümanların yanına gelip karşı markete gidip bir şeyler ısmarlamaya çalışan adamın sonraki kristal uyuşturucudan düşmüş olduğu hal. Aslında çok acı bir hal yani. O çocuğun o duruma düşmesi de aslında şahsi muayyenle alakalı değil. Yani kendisiyle alakalı bir durum değil. Toplumsal bir mesele bu.